Kimlik bilgileriniz çalınırsa korkmayın. E-Devlet üzerinden çalınan kimlik bilgilerinizi güvene alabilirsiniz. İşte adım adım yapılacaklar. E-Devlet'e giriş yapın, üst tarafta yer alan arama bölümüne Ticaret Bakanlığı yazın, ardından ortak yetkili olunmasına yönelik kısıtlama işlemleri MERSİS sekmesine tıklayın. Karşınıza bir bilgilendirme uyarısı gelecek. Bu uyarının hemen yanında, Yeni Başvuru sekmesine tıklayın. Karşınıza bilgilendirme mesajı gelecek. Bu bildirimin hemen altında yer alan, ortak, yetkili alanlarına tıklayarak karşınıza çıkan ekranda onay tuşuna basmanız gerekli. Bu işlemi yaptığınızda artık hiç kimse sizin izniniz olmadan sizin adınıza bir şirket ya da kurulu şirket ortaklık yapamaz. İşlemlerin nasıl bilgisayar üzerinden yapılacağını gösterdik. Şimdi de aynı işlemi cep telefonunuzdan nasıl yapacağınızı gösterelim.